Ben bu buna şahitlik etmiş biriyim. Yani bu baba oğul meselesini e, Ekrem İmamoğlu'nun daha aday olarak kamuoyuna açıklanmadan evvel e, bu görüşmenin bizzat Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ankara'daki C H P e, Genel Merkezi'ndeki odasındaki Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu'na söylediği bir söz bu. Bu söz orada ve bu sözün şöyle bir şey tezahürü söz konusu olmuştu. Ekrem İmamoğlu şöyle bir kelime etmişti baş başa bir görüşmemizde. E, C H P Genel Merkezi'ndeki görüşmemiz bir baba oğul görüşmesi gibiydi diye. Şimdi ben o görüşmede Ekrem İmamoğlu'na C H P Genel Başkanlığı teklif edildiğini biliyorum. Yani neydi? Ekrem İmamoğlu bu adaylığı kabul et, kaybedersen ben C H P Genel Başkanlığı'nı bırakacağım, sen de C H P Genel Başkanı olacaksın diye. Ve bu aradan geçen üç buçuk yıl, dört yıl sonrasında ete kemiğe bürünmüştür. Ben e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazansa da kazanırsa çok kolay Ekrem İmamoğlu'nu C H P Genel Başkanı yapar. Kaybederse de Ekrem İmamoğlu setleri yıkarak Genel Başkan olur. Yani Ekrem İmamoğlu'nun karşısında ortaya çıkabilecek bir yapı irade olduğunu düşünmüyorum. Evet, birçok aday çıkar ama Ekrem İmamoğlu o, o var e, siyasi yasaklı hale dönüştürülmemişse tabii seçimleri kolayca tüm rakiplerini yenerek C H P Genel Başkanı olur.
Yani e, İmamoğlu'nun aday Kılıçdaroğlu'dur e, cümlesi aslında perde arkasında bir anlaşmanın olduğu bir cümle midir diyorsun?
Bir, bir mutabakatın sonucudur. Bir mutabakatın sonucudur. Şimdi tabii buradaki olay şu. Diyorsun ki ya Ali Tarakcı hem Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday olarak istedi, hem elde istediğini elde etti. Hem e, şeyi çok net bir şekilde Ekrem İmamoğlu'na bir hapis cezası ve siyaset yasağı çıkabilecek bir karar verilmesini organize ettiler. Bunun da bunun üzerinden de hem bu karar verilmesinin Kemal Kılıçdaroğlu karşıtlarının ve Meral Akşener ekibinin birlikte organize ettiğini ifade ettiler. Hem de aynı zamanda Millet İttifakı'nın içerisine pimi çekilmiş bir bomba bıraktılar. Ya nasıl oluyor böyle diye sorabilirsiniz bu soruyu. Aslında bugün hem Meral Akşener'in grup konuşması hem de dün Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup konuşması aslında bu pimi çekilmiş bombayı AK Parti'nin Cumhur İttifakı'nın içerisine geri gönderdiler. Yani o olayın tutmadığını, altılı masanın dağılmayacağını, C H P ile İYİ Parti arasında da herhangi bir sorun çıkmayacağını gösterdi. Ha aşağıda kıyamet kopuyor mudur? Kopuyordur. Çok doğal bir şey bu siyasette. Ama e, bu her iki grup konuşmasında her iki lider de aslında etkilenmediklerini, aksine Erdoğan'ın o hamlesinin, yani Ekrem İmamoğlu üzerinden yaptığı hamlenin Cumhur İttifakı'nı daha da kilitledi, kilitlediğini ve kenetlendiğini, hatta ikinci Saraçhane buluşmasıyla aslında Altılı İttifak'ın ilk defa toplumun önüne görücüye çıktığını, bundan da başarıyla çıktığını altına çizmek gerekiyor. E diyeceksin ki ya Ali Tarakcı, hem diyorsun ki Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazanamaz tespitinde bulundun, hem de altılı masadan çıkacağını söylüyorsun. Çünkü altılı masanın tüm liderleri bugüne kadar kazanabilecek bir adayın masaya getirilmesini istediler. Ne değişti? İşte iki tane şey değişti. Yani parametre bir değişim söz konusu. Nedir o? Bir tanesi Ekrem İmamoğlu'na verilmiş hapis cezası ve bu vicdanları yaraladı. İkincisi de H D P'nin İstanbul'da il başkanı, H D P İstanbul İl Başkanı'na atılan tokat. Bir tane birincisi bizzat külliye tarafından, iktidar merkezinin devasa propaganda merkezi tarafından ya da karar merci tarafından kararlaştırılmış bir olay. Ama ikincisi kaderin üzerinde kader vardır ya, işte benim iki bin on dokuz yılından beri hep sürekli olarak söylediğim, Allah AK Parti iktidarının ve Cumhur İttifakı'nın yanında ve Erdoğan'ın yanında durmuyor. Bugüne kadar son yirmi yılda yanında dururken bugün durmuyor. Yani mutlaka en müthiş, en muhteşem senaryoyu da uygulamaya soksalar bir yerden deliniyor. Yani bu bir kelebeğin kanat çırpışına benziyor. Yani dünyanın herhangi bir yerinde bir kele, kelebek kanat çırparsa dünyanın bir başka yerinde fırtınaya neden olabilir tezine benziyor. Şimdi bu, bu şu, o tokat e, Selçuk Mızraklı'nın, Selahattin Demirtaş'ın açıklamalarıyla beraber o tokatı unutmayacağız şeyine dönüştü, açıklamasına dönüştü ve bugün Selahattin Demirtaş'ın peş peşe attığı yedi tane tweetle aslında H D P tabanının çok açık, net bir şekilde Millet İttifakı'nın adayı kim olursa olsun, bakın tekrar söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu değil, Millet İttifakı'nın adayı kim olursa olsun destek vereceklerine yönelik bir mesaj verdi. Bu tüm dengeleri değiştirecek bir mesajdır. Ve bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun aslında Erdoğan tarafından ve o kimse karar verici merkez kotartılan bu ara olay aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun bile seçimi elli beş kırk beş bandında kazanabileceği Türkiye realitesini ortaya koydu.
Yani e, kad-
Bana deseydin ki bir hafta önce Kemal Kılıçdaroğlu aday olsa ne olur? Benim yanıtım kocaman hayır olurdu, kaybeder olurdu. Ama bugün gelinen noktada Kemal Kılıçdaroğlu da Erdoğan karşısında seçim kazanır, ancak Millet İttifakı tarihsel bir hata yapmaz, kendi kalesine gol atmaz ve ayağına kurşun sıkmazsa.
şimdi çok önemli cümleler söyledin e, Ali abi. Yani Erdoğan şu anda karşısında olacak adayı bile dizayn edecek güçte birçok oyun yapıyor, oyunlar kurguluyor. Ee, ve bunu da başarıyor. Ama diyorsun ki millet vereceği oyla Erdoğan'ın bile oyunu bozabilir. Yani muhalefet bile bu oyunun içinde olabilir. Öyle anlıyorum. Açık açık konuşalım yani şu an bu akşam bu konuları. Muhalefet bile bu oyunun içinde olabilir. Ama bu oyunu bozacak tek etken millettir. Belki Kemal Bey bile alacağı oy karşısında şok olabilir ve Erdoğan'ı yenebilir diyorsun. Doğru mu anlıyorum bu, bunu?
Olmaz çünkü muhalefet yüzde altmışlık bir bloğun üzerine biliyorlar. yüzde altmışlık bir blok var. Bu elli beş, elli sekiz, altmış civarında oy alınabileceği bir realitesi var Türkiye'de. Aslında olay şu. Yani şöyle bakın. altmış olarak bakarsanız bu altmışın içinde on puan H D P var. beş puan da şey var. Söyle. E, e, Ümit Özdağ, e, Memleket Partisi, Türkiye Değişim Hareketi Partisi, e, Yeniden Refah Partisi gibi siyasi partilerin olduğu bir şey var. E, blok diyelim ki. Geriye kalıyor kırk beş. Aslında bugün Türkiye'de Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nın kırk beş kırk bandında. Bunu ters de çevirebilirsin. kırk beş kırk da kırk beş Cumhur İttifakı yapıp Millet İttifakı'nı kırk yapabilirsin. Cumhur İttifakı'nı kırk, Millet İttifakı'nı kırk beş yapabilirsin. Çok önemli değil bu. İşte bu kırk beş bloğunun üzerine H D P'yi koyduğun anda kafadan elli beş yapıyor. Ortada beş kalıyor ki beşin ne yapacağı? O beşin yani Ümit Özdağ, Muharrem İnce ve Yeniden Refah Partisi ve Türkiye Değişim Hareketi'nin açıktan Erdoğan'a oy vermesi mümkün değildir. Böyle bir kampanya yürütmeleri de mümkün değildir. Ama çok büyük bir ihtimalle eğer büyük anlaşmalar söz konusu olmazsa bu e, üç ittifakın dışındaki dördüncü ittifak merkezi ya da işte bulunan siyasi partiler büyük ihtimalle kendi bir adaylarını çıkaracaklar. Bu adayların üzerinden anlaşma olacaktır. Onlar da toplumda şudur. Bizim toplumumuz genellikle bunu Meral Akşener'de yaşadık, Selahattin Demirtaş'ta yaşadık. <clears throat> Kazanabilecek bir adaya doğru yöneliş söz konusu oluyor Türkiye'de. Bu yerel seçimlerde de böyle, milletvekilliği seçimlerinde de böyle, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de böyle. Yine bir cümlenin altını çizmek istiyorum Ferit. Erdoğan iki bin on dört yılında da adayı kendi belirledi, iki bin on sekiz yılında da adayı kendi belirledi.
Ama bir dakika, soru şu. Şu anda da Kemal Bey de olsa kendi belirliyor adayı. Doğru değil mi?
Kemal Bey de Erdoğan'ın adayıdır. Yani şu, bu, bunu görmemek için ahmak olmak lazım.
Tamam.
Kusura bakmasın kimse. Ha bunu ters anlatabilirler. Aslında Kemal Kılıçdaroğlu'ndan çok korktuğu için Kılıçdaroğlu Bahçeli sınıf arkadaşı bile korkma, e, dağıt altılı masayı aday ol demedi bir şeye.
Ali abi zaten Ali, Ali abi zaten bunu bunu anlamak çok kolay.
E, Kılıçdaroğlu'na. Yani
Görmedin mi İmamoğlu, Kılıçdaroğlu gerginliğinde AK Parti medyasının tavrını? Yani herkesten çok Kılıçdaroğlu'cu oldular bir anda. Demek ki saray Kemal Bey istiyor karşısında. Bu
istiyor hiç bu, bu, buna, buna kimse mazeret üretmesin. Yani görünen köy kılavuz istemez.
Ama bak şimdi doğru anlaşılsın konumuz burada. Sen de güzel diyorsun.
Ama daha önce Cumhurbaşkanı adaylarını, karşısındaki adaylarını seçen Erdoğan yine seçiyor kendi karşısındaki adayı Kemal Kılıçdaroğlu olarak ama bu sefer işler istediği gibi gitmeyebilir diyorsun. Burası önemli.
Kesinlikle. Çünkü bakın ekonomi e, büyük toplumun en az yüzde yetmişlik kesiminin hayatında önümüzdeki altı ay içerisinde düzeltebilecek herhangi bir şey söz konusu değildir. Düzeltemezler. Sadece hayal satarlar. İşte düşün, e, bugün Enerji Bakanı açıklama yaptı. Dedi ki e, Ocak ayından sonra gelecek doğalgaz ve elektrik zammı yapmayacağız. E ne olacak yapmayacağım da? Doğalgaz faturalarımız daha mı az gelecek? Elektrik faturalarımız daha mı az gelecek? Hem de Ocak, Şubat, Mart'tan <laughs> söz ediyorsunuz. Yani kısacası toplumun yangını devam ediyor. Cebindeki parası alınmış insanlar borçlular, geçinemiyorlar. Çocuklarıyla ilgili umutları yok. İnsanların kredi kartlarının borçları artmış. İnsanlar faturalarını karşılayamıyorlar. İnsanların kira sorunu var. Yani ev konut sorunu var. Bunlar öyle birkaç günde çözülebilecek bir şey değil ve gelecek üzerinden, gelecekte çok daha iyi olacaksınız. Allah Allah. Erdoğan Türkiye'yi son beş yıldır yönetmiyor mu diye bakacağız. Tamam, gelecekte iyi olacak. Yani ne olacak? Şey mi yönetiyor? Kılıçdaroğlu mu yönetiyor ki ülkeyi sen gelince daha iyisini yapacaksın? Hayır. Bu toplumda geçici olarak bunu şey yapabilirler, kanalize edebilirler, manipüle edebilirler. yüzde kırkla yüzde kırk beşlik bir seçmen kitlesini konsolide edebilirler. Ama şunu söyleyelim, elli beş ile kırkı konsolide etme şansları yoktur. Bu seçmen kitlesi, bu muhalefet kitlesini eğer Millet İttifakı dediğim gibi stratejik bir hata yapmazsa seçim alır. Tabii buradaki sorun şu. E, Ali Tarakçı böyle diyorsun da kardeşim, Türkiye'de e, sandıklar ne olacak? Sandıkları nasıl kontrol edecek? Seçim güvenliği nasıl sağlanacak? Geçmişte yaşanmış örnekleri var bunun. Yani işte en basiti iki bin on yedi referandumu var, iki bin on sekiz seçimleri var. iki bin on sekiz seçimlerinde seçim sonuçlarının alınamadığı, e, yani ıslak imzaların alınamadığı sandıklar var on binlerce. Bunun yanında iki buçuk milyon mühürsüz oyun bizzat e, geçerli sayılması var. Var oğlu var. Ve en ilginci e, Teğmen Çelebi diye bir isim var biliyorsunuz. C H P'nin seçim şeyinde seçim güvenliğinden sorumlu bir Teğmen Çelebi. Geleceğin Genelkurmay Başkanı, geleceğin C H P Genel Başkanı diye görülen adam bugün nereye gitti? AK Parti'ye gitti. E, sorun şu şimdi. Gerçekten bu bugünden mi kotartıldığı düşünülüyor mesela? Yine başka bir olay şu. E, Ali Tarakcı seçim güvenliğini nasıl kontrol edeceksin? Önemli olan oyun nasıl kullanıldığı değil. O kullanılan oyun sandıktan çıkarılmasını nasıl sağlayacaksın? Olay şu. Eğer toplum Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim kazanacağına inanır ve o e, sinerji yukarıya doğru çıkarsa sandıklar kontrol edilir. Ama işte bunun yapılabilmesi için Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ismi kilitli. Onun için aslında Ekrem İmamoğlu'nu, dikkat edin, Ekrem İmamoğlu'nun e, şeydeki alkışını hatırlayın lütfen, C H P grubundaki alkışını.
Ee, neydi? Ee, Özgür Özel'in <laughs> önündeki yazılı metinden Ekrem İmamoğlu'nu takdim edişini hatırlayın. Ö, e, söylesene Özgür.
Özel.
Özgür Özel, C H P'nin gelecekteki başkan adaylarından bir tanesidir Kemal Kılıçdaroğlu sonrası için. Ve yine Kemal Kılıçdaroğlu'nun aslında genellikle önündeki metni
Yani Ekrem İmamoğlu'nu rakip olarak mı görüyor?
hayır görmüyor. Görmüyor. Onun yaptığı o sunuma bakınca o sunumdan sonra Ekrem İmamoğlu'nun karşısında aday olma şansı da yoktur. Kusura bakmasın.